Merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Videom iki bölümden oluşuyor. İki farklı denememiz var. Birincisi hayat hakkında, diğeri ise aşk hakkında. Umarım beğenirsiniz. Birinci bölüm. Garip iletişimler, garip duygu aktarımları. Sıcak, bazen soğuk. Griden hallice, siyahın kıyısında anlar. Turuncu portakal kabuğu renginde gülümsemeli günler. Bütün bunların bir arada bulunduğu duygunun hissedilebilen ağırlığında yamulup kalmaktan yassılaşıp levhalaşan ruhlar. Sandıkları gibi olmadı. Sonsuz, bitmek bilmez girdaplar yoktur. Sonsuz yağmurlar yağmaz her gece olan. Hep buhran dolu saatler yoktur. Olmadı sandıkları gibi. Sandıklar ki arınır, rutubetini atar, havalanır. Bakarsın yeni günler vardır. Rutubetsiz ve kasvetsiz günler. Elbet var. Var derken bilip de söyleniyor. O günler insan kendini yendiğinde başlıyormuş. Vazgeçtiğinde kalbini mıncıklamaktan ve egosunun incinen, bağıran yanlarına bakmaktan vazgeçebildiğinde başlıyormuş. Zihnini bir karara bağlayabildiğinde, ki karar hiçbir şey bitmedi. Yaşam her an yeniden başlamakta. Umutsuzluğun bayrağını pek erken açmış, yenik gladyatör seni. Sen bilmesen bile gücünün nimetlerini, sen bilmesen bile yeni yılın ihtimallerini, gelecek onlar. Sen reddedemeden, karamsarlığına gömemeden ya da gömdüğün yerden filiz verecek. Yeşil yeşil ve ışıklı ışıklı. İnsansın, İnsan olmak güzeldir diye diye uzanacak gökyüzüne sana inat ve sana nispet yaparcasına. Çok çabuk kabullendin yenilgiyi. Hayallerin, umutların olduğu dünyada ki onlar çok daha güçlüdür bak. Göreceksin ışıklı ışıklı ve yeşil yeşil. İkinci bölüm aşk ile ilgili olan kısma geçiyoruz. Aşk nedir?
Kimi kızgınlıkların adına aşk koyarlar, kimi yenilmişliklerin, kimi hayal kırıklığının adı aşktır. Yılların incinmişliği aşktır mesela. Kızgınlıkların, olmayanların adı aşktır. Sevinirsin aşk olur, incinirsin aşk. Nefretin büyüklüğü aşk, özlemler aşk. Velhasıl bu hayatta birçok şeye konulmuş bir addır. O kadar değişkendir ki su gibi koyduğun kabın şeklini alır. Isıtınca buharlaşır gider, soğutursun, donup kırılacak bir şey olur. Çıktığı kaynağa göre acı, tatlı, buruk tatlar alır. Aşkı tek duyguymuşçasına kavramaya çalışmak dünyanın en anlamsız şeyi olmalı. Yanıldığımız nokta ise aşkı herkes için tanımlamaya kalkmak. Senin aşkın onun aşkına benzemez, öteki berikine. Ki bazen aşk diye tanımlanan şey aşk bile değildir. Bunca bilinmezliği için ve her şeyden biraz nasiplendiği için bence aşk yaşadığımız her andır. Bildiğimiz her şey, bilmediklerimiz, gözümüzün gördükleri, kalbimizden geçenler, belki doğum anı, neşe dolu, belki huzur veren bir ölüm. Yaşamda olan her şey aşkta olduğuna göre soruların cevabını şu cümle açıklasın. Yaşıyorsan aşıksındır. Ötesini ne sen sor ne de bir cevap bul derim. İyi günler diliyorum. Sevgiler ve saygılar. Kendinize iyi bakın.